Yıl bin dört yüz iki. Yaz güneşi Anadolu'nun ortasında ağır ağır yükselirken Çubuk Ovası sessizdi. Bu sessizlik huzurdan değil, yaklaşan felaketten doğuyordu. Toprak kuruydu, otlar sararmış, rüzgar bile çekingen esiyordu. Sanki ova birazdan üzerine çökecek ağırlığı önceden hissetmişti. Burası sıradan bir yer değildi. Burası tarihin yön değiştireceği yerdi. Doğudan gelen bir gölge vardı. Ardında yıkılmış şehirler, diz çökmüş hükümdarlar bırakmıştı. Batıdan gelen bir şimşek ise önüne çıkan her engeli parçalayarak ilerlemişti. İki güç, iki iddia, iki dünya ve artık geri dönüş yoktu. Doğu'nun efendisi Timur, Semerkant'ta tahta oturduğunda artık yaşlı sayılabilecek bir adamdı. altmış altı yaşındaydı ve aksayan bacağı ona Aksak Timur lakabını kazandırmıştı. Fakat bu aksaklık onun yürüdüğü her yeri titreten korkuya engel olmamıştı. Timur bir fatihti. Ama sıradan bir fatih değil. O, kendini Cengiz Han'ın mirasının gerçek sahibi olarak görüyordu. Ve miras paylaşılmazdı. Haritalara baktığında Anadolu'yu bir sınır değil, bir eksiklik olarak görüyordu. Orada yükselen yeni güç onun düzenini bozuyordu. Timur, çoğu kişi tarafından sadece yıkıcı bir fatih olarak bilinse de aslında döneminin çok ötesinde bir entelektüeldir. Türkçe dışında Farsça ve Arapçayı akıcı konuşurdu. Dönemin tarihçileriyle İbn Haldun gibi ismiyle nam salmış önderlerle felsefe ve din tartışacak kadar bilgi sahibiydi.
Prophecy is useless now. We need action, not ancient texts. But without wisdom, our actions are meaningless.
Dünyanın en zor satranç türlerinden biri olan Büyük Satranç, Şatranj Al-Kabir oyuncusuydu. Standart altmış dört kare ona yetmediği için yüz on iki karelik tahtalarda oynardı. Bu, savaş alanındaki stratejik derinliğinin de bir yansımasıydı. Mimar ve zanaatkar sevdası vardı. Bir şehri yerle bir ettiğinde tek bir kesimi sağ bırakırdı. Sanatçılar, zanaatkarlar ve alimler. Onları önce esir alır, sonra yetiştirip başkenti Semerkant'a gönderir, orayı dünyanın incisi haline getirirdi. Timur'un ordusu sadece sayılardan ibaret değildi. O, askeri hiyerarşiyi kutsallaştırmıştı. Cengiz Han'dan miras aldığı onluk sistemi on, yüz, bin kişilik birliklerle mükemmelleştirmişti. Her askerin iki atı, yedek okları, her on kişinin bir çadırı ve kazanı vardı. Aynı zamanda bir lojistik dehaydı. Timur ordusunu beslemek için av partileri düzenlerdi. Binlerce asker devasa bir çember oluşturarak vahşi hayvanları bir merkeze sürer, hem antrenman yapar hem de ordunun et ihtiyacını karşılardı.
Keşik gibi özel birlikleri vardı. Timur'un şahsi korumaları imparatorluğun en asil ve en yetenekli dövüşçülerinden seçilirdi. Ankara Savaşı'nda Bayezid'i kuşatan çemberi bu birlikler oluşturmuştu. Dünyanın gözünde Timur, Tanrı'nın azabı. Dünyanın farklı bölgeleri Timur'u farklı isimlerle ve korkularla anıyordu. Bazıları onu İslam'ın koruyucusu olarak görse de Bağdat ve Şam'da yaptığı katliamlar yüzünden yıkıcı olarak anıldı. Ancak o her zaman yanında meşhur alimlerle gezer, savaşlarını dini bir meşruiyete oturtmaya çalışırdı. Avrupa kralları Timur'u Hristiyanlığın gizli kurtarıcısı olarak görüyordu. Çünkü Timur, Osmanlı'yı ve Memlükleri İslam'ın iki büyük gücü dizginliyordu. İngiltere ve Fransa krallarıyla mektuplaşıyor, İpek Yolu ticaretini canlandırmayı vaat ediyordu. Timur bir şehre girdiğinde teslim olmazlarsa kellelerden kuleler yapmasıyla ünlüydü. Bu bir canilikten ziyade bir sonraki şehrin direnmeden teslim olmasını sağlayan korkunç ama etkili bir psikolojik silahtı. Ankara Savaşı'na geldiğinde Timur, irili ufaklı kırktan fazla büyük meydan savaşı kazanmıştı ve hiç kaybetmemişti. Rusya steplerinde Toktamış Han'ı dahice bir manevrayla yenmiş, Bozkır'ın tek hakimi olmuştur. Delhi önlerinde fillerle nasıl savaşılacağını dünyaya göstermiştir. Fillerin hortumlarına bıçaklar bağlayan Hint ordusuna karşı develerin sırtına saman balyaları yükleyip ateşe vererek develeri fillerin üzerine sürmüş, panikleyen filler kendi ordusunu ezmiştir. Ankara Savaşı'nda ise bu filler artık onun emrindeydi. Savaş başlamadan aylar önce Timur, Bayezid'in ordusundaki Kara Tatar gruplarına ve Anadolu beylerine casuslar gönderdi. Onlara, "Sizler Bozkır'ın çocuklarısınız. Neden bir Rum Osmanlı Sultanı'nın emrindesiniz? Sizin asıl hakanınız benim" mesajını yaydı. Bu, savaş alanındaki o meşhur ihanetin temeliydi. Timur için bu savaş bir son değil, Çin'e gitmeden önceki arka bahçe temizliğiydi. Ancak karşısında duran Yıldırım Bayezid, onun bugüne kadar karşılaştığı en dişli ve en yetenekli rakipti. Batı'da ise Osmanlı tahtında Yıldırım Bayezid vardı. kırk iki yaşındaydı ama yılların yükü omuzlarına erken binmişti. Sert bakışlı, hızlı karar veren, geri adım tanımayan bir hükümdardı. Ona Yıldırım denmesi boşuna değildi. Anadolu'daki beylikleri birer birer ortadan kaldırmış, Osmanlı sancağını Toroslardan Balkanlara kadar taşımıştı. Avrupa kralları onun adını korkuyla anıyordu. İstanbul'u kuşatmış, Bizans'ı nefessiz bırakmıştı. Ama Bayezid'in yükselişi doğuda bir başka hükümdarın dikkatini çekmişti.
Yıldırım Bayezid, babası birinci. Murad'ın bin üç yüz seksen dokuzdaki birinci Kosova Savaşı'nda şehit edilmesinin hemen ardından savaş meydanında tahta çıktı. Bu olay onun tüm hayatını ve yönetim tarzını şekillendirdi. Neden Yıldırım? Bu lakabı henüz şehzadeyken Karaman Seferi'nde gösterdiği inanılmaz sürat ve ani baskın kabiliyeti sayesinde bizzat babasından ve askerlerinden aldı. O, bir ordunun on günde kat ettiği yolu üç günde alan, düşmanı uykusunda yakalayan bir liderdi. Kibir mi, özgüven mi? Bayezid, Avrupa'nın en büyük şövalye ordularını Niğbolu'da darmadağın ettikten sonra kendisini İslam dünyasının ve Roma'nın, Bizans, tek yasal varisi görmeye başladı. Mağrurdu çünkü ona göre yenilgi sadece hazırlıksız olanlar içindi. Osmanlı ordusu, demir disiplin ve yenilik. Bayezid döneminde Osmanlı ordusu, Avrupa'nın hantal feodal ordularına ve Timur'un geleneksel bozkır taktiklerine karşı hibrit bir güç haline gelmişti. Yeniçeri Ocağı'nın altın çağı bu dönemde oldu. Bayezid, Yeniçerileri, Kapıkulu askerlerini ordunun en merkezine koydu. Bu askerler maaşlı profesyonellerdi. Tarım yapmazlar, evlenmezler, sadece savaş için eğitilirlerdi. Timur'un ordusuna karşı en büyük kozu bu profesyonel sadakatti. Bayezid'in eşi, Sırp kralının kızı Olivera Despina üzerinden kurduğu ittifak, ona Avrupa'nın en ağır zırhlı ve dayanıklı atlılarını kazandırdı. Bu birlikler, Doğu'nun hafif okçu atlılarına karşı aşılması imkansız bir çelik duvar gibiydi. Osmanlı ordusu Bayezid sayesinde müthiş bir menzil kabiliyeti kazandı. Edirne'den İstanbul'a, oradan Karaman'a ışık hızında hareket edebilen bir askeri mekanizma kurdu. Avrupa için Bayezid, durdurulması imkansız bir kıyamet süvarisiydi. Niğbolu felaketi, bin üç yüz doksan altı. Fransız, Macar, İngiliz ve Alman soylularından oluşan Haçlı ordusu Bayezid'i küçümseyerek Niğbolu'ya gelmişti. Bayezid onları öyle bir hızla ve stratejiyle kuşattı ki Avrupa'nın en soylu şövalyeleri ya öldürüldü ya da esir alındı. Bu zaferden sonra halife Bayezid'e Sultanı İklimi Rum, Roma diyarının sultanı ünvanını verdi. İstanbul Kuşatması. Bayezid İstanbul'u dört kez kuşattı. Şehri denizden ve karadan öyle bir kıskaca aldı ki Bizans İmparatoru her gece korkuyla surlara bakıyordu. Eğer Timur saldırısı olmasaydı İstanbul bin dört yüz ikide düşecekti. Bayezid'in savaş tarzı Timur'un satranç mantığına karşı yıldırım baskını mantığıydı.
Bayezid tam bir taktik dehasıydı. Düşmanı yormayı, onu beklemediği bir anda ve beklemediği bir yerden vurmayı severdi. Ancak bu özgüveni onun en büyük zayıflığına dönüştü. Timur gibi bir strateji dehasını da yıldırım hızıyla yenebileceğine inandı. Bayezid sadece kaba kuvvetle değil, akıllıca evlilikler ve siyasi hamlelerle Anadolu Türk Birliği'ni neredeyse tamamlamıştı. Ancak bu yerinden edilen Anadolu beylerinin Timur'a sığınmasına ve savaş alanında Bayezid'i arkadan vurmalarına zemin hazırladı. Timur altmış altı yaşında. Planlı, soğukkanlı, her türlü hileye ve casusluğa açık bir yaşlı kurt. Savaşı kazanmak için her şeyi mübah görür. Bayezid kırk iki yaşında. Atılgan, onuruna aşırı düşkün, hileden nefret eden, gücüne ve askerinin disiplinine sonsuz güvenen bir savaşçı. Bayezid, Timur'u bir bozkır yağmacısı olarak görerek onu küçümsedi. Timur ise Bayezid'i zapt edilmesi gereken vahşi bir aslan olarak görüp kafesini önceden hazırladı. altmış altı yaşındaki Timur, Semerkant'ta ipekten bir çadırın içinde önündeki devasa satranç tahtasına bakmaktadır. Yanındaki tarihçilere şunu söyler: Cihan iki hükümdara yetecek kadar büyük değildir.
Cihan iki hükümdara yetecek kadar büyük.
Onun için bu savaş sadece bir askeri harekat değil, ilahi bir zorunluluktur. Ordusu bir gölge gibi sessiz ama bir kasırga kadar yıkıcıdır. Bayezid'in kampı İstanbul surlarının hemen dibinde, kırk iki yaşındaki Bayezid atının üzerinde sabırsızca dolaşmaktadır. Yanındaki vezirleri onu uyarır. Sultanım, Timur sıradan birine benzemez. Bayezid'in cevabı tarihin tozlu sayfalarından fırlar.
Benim atımın nalları Avrupa'nın kalbinde iz bıraktı. O ihtiyar ancak toz kaldırır.
İmparatorluklar en güçlü dönemlerindedir. Osmanlı, Balkanların fatihi, Timur ise Asya'nın efendisidir. İki güç birbirine doğru akan iki nehir gibidir. Birleşmeleri sadece büyük bir patlamaya yol açacaktır. Tarih, Temmuz bin dört yüz iki. Hava sıcaklığı gölgede bile kırk derecenin üzerindedir. Timur'un dahice tuzağı. Timur, Bayezid'i Tokat dağlarında beklerken tüm ordusunu Kayseri üzerinden Ankara'ya kaydırır. Bayezid, Timur'un arkasına düştüğünü anladığında orduyu geri çevirir. İşte o meşhur ölüm yürüyüşü başlar. Bayezid ordusunu Temmuz sıcağında dağların üzerinden, kestirme yollardan sürer. Askerlerin ağır zırhları güneş altında birer fırın gibi kızarır. Bayezid ordusunu öyle hızlı götürmektedir ki atlar susuzluktan ve tempodan dolayı yol kenarlarına yığılır. Bayezid atı çatlayan bir askerin yanından geçerken durmaz. Atların ciğerleri patlamakta, hırıltıları vadilerde yankılanmaktadır.
Timur, Ankara'ya vardığında Çubuk Ovası'ndaki tüm kuyuları zehirletir ya da yıktırır. Çubuk çayının yönünü kendi kampına akacak şekilde değiştirir. Bayezid'in ordusu meydana vardığında askerlerin tek bir damla su içecek dermanı kalmamıştır. Dudakları kanayan, dili damağına yapışmış bir ordu, dinlenmiş bir devin karşısındadır. Sabahın ilk ışıkları. yirmi sekiz Temmuz Cuma sabahı. Ovanın üzerinde ağır bir toz bulutu asılıdır. Osmanlı, seksen beş bin asker. Merkezde Bayezid ve Yeniçeriler. Sağda Stefan Lazareviç komutasındaki yirmi bin Sırp ağır süvarisi, simsiyah zırhlar içinde. Solda Anadolu beyliklerinin askerleri ve Kara Tatarlar. Timur, yüz kırk bin asker, beş büyük tümen. Ordunun en önünde zırhlandırılmış ve hortumlarına ateş kuleleri takılmış otuz iki Hint fili. Fillerin ayaklarına keskin bıçaklar bağlanmıştır. Osmanlı atları fillerin kokusunu alınca kontrolden çıkar. Kişnemeler fillerin trompet seslerine karışır. Askerlerin yüreğine ilk korku tohumu o an düşer. Bayezid'in işaretiyle Sırp şövalyeleri saldırıya geçer. Bu, tarihin en epik süvari hücumlarından biridir. Siyah zırhlı Sırplar, Timur'un hafif atlılarını mızraklarıyla delip geçerler. Timur bile şaşkındır. Şu kafirler ne yaman dövüşüyor.
You will fall today, old man.
Savaşın en hiddetli anında Timur'un aylardır süren gizli diplomasisi sonuç verir. Osmanlı ordusunun sol kanadındaki Kara Tatarlar ve sağ kanattaki Anadolu beylikleri karşı tarafta kendi beylerinin sancaklarını görünce saf değiştirirler. Ve o anda bir kırılma gerçekleşir. Bir anda binlerce okçu kendi silah arkadaşlarına arkadan ok yağdırmaya başlar. Osmanlı ordusu ikiye bölünür. Bayezid'in oğulları Süleyman Çelebi ve Mehmet Çelebi ordunun çöktüğünü görünce savaş alanından çekilirler. Timur fillerini ileri sürer. Filler Yeniçerilerin üzerine birer dağ gibi çöker. Yeniçeriler fillerin ayakları altında ezilirken bile saflarını bozmamaya çalışırlar. Akşama doğru Bayezid etrafında sadece üç bin sadık Yeniçerisiyle bir tepeye, Çataltepe, sığınır. Güneş batarken tepe kan kırmızısıdır. Yeniçeriler padişahlarını korumak için el ele tutuşup etten bir duvar örerler. Timur'un on binlerce atlısı tepeye saldırır. Baltalar iner, kılıçlar kırılır. Bayezid elinde devasa bir gürzle bizzat savaşır. Zırhı kan içindedir. Ancak su tükenmiş, umut bitmiştir. Karanlık çökerken kuşatmayı yarmak için atını sürer. Ancak atı bir okla vurulur. Sultan yere düştüğünde Timur'un askerleri üzerine çullanır.
Bir Osmanlı padişahı hayatında ilk kez elleri bağlanarak bir başka hükümdarın huzuruna çıkarılır. Osmanlı Devleti tam on bir yıl sürecek bir iç savaşa, Fetret Devri, girdi. Kardeş kardeşi boğdu. Anadolu Türk Birliği yok oldu. Beylikler yeniden bağımsızlık kazandı. İstanbul'un fethi elli yıl ertelendi. Timur ise batıdaki tek rakibini yok etti. Anadolu'nun hazinelerini ve sanatkarlarını Semerkand'a taşıdı. Ancak o da iki yıl sonra Çin seferinde öldü. Esaretin kahrına dayanamayan Yıldırım bir yıl sonra Akşehir'de vefat etti. Kimine göre kederden öldü, kimine göre yüzüğündeki zehri içti. Ankara Ovası'nda kılıçlar sustuğunda geriye ne zafer kaldı ne de mağlubiyet. İki dev birbirini tüketmiş, kazananı olmayan bir savaş bırakmıştı ardında. Ama tarih en çok böyle anları severdi. Bir çarpışmayla çağlar kapanır, yenileri başlardı.